Hiç merak ettiniz mi? Deniz neden mavi görünür? Cevabı aslında ışıkta gizli. Güneş ışığı beyaz gibi görünse de aslında gökkuşağının tüm renklerini içerir. Suyun molekülleri bu renklerden mavi ışığı diğerlerine göre daha fazla saçıyor. Kırmızı, turuncu gibi renkler suyun içinde emilirken mavi ışık su yüzeyine geri yansıyor. Bu yüzden deniz mavi görünüyor. Peki derinlerde neden koyu mavi? Çünkü derinlerde mavi ışık dışında hiçbir renk ulaşamıyor. Hatta deniz çok derinse ışığın çoğu emiliyor ve o yüzden koyu lacivert görünüyor. Bu olaya mavi dalga boyu saçılımı deniyor. Aynı prensip gökyüzünün mavi görünmesini de açıklıyor. Denizlerin mavi görünmesinin ardındaki bilim işte bu. Bu kısa bilgiyi faydalı bulduysanız kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Sizce doğanın en etkileyici renk oyunu hangisi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bir dakikalık bilim videosunda görüşmek üzere.